Emeklilerimize verilen Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı ikramiye tutarını da yapılan değerlendirmeler sonucunda bütçe dengeleri de dikkat alınarak 3000 TL'lik tutarı 4000 TL'ye çıkartıyoruz. Ramazan Bayramı'nda ve Kurban Bayramı'nda ödenmek üzere yaklaşık 16,5 milyon emeklimiz var ülkemizde. Bu artışla beraber toplamda bütçe karşılığı 30 milyarın üstünde bir rakamı da bütçe dengelerinde dikkat alarak Maliye Hazine Bakanlığımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey'in başkanlığında Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda çalışmalar tamamlandı ve bu oran belirlenerekten kanun teklifimize de yer verilmiş oldu.